Merhaba, Paranoyak kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize merhaba, Paranoyak kanalımıza hoş geldiniz. Ben Muhammed Enes Kahveci. Bugün sizlere kedilerin merak ettiğiniz, beğendiğiniz ve bilmediğiniz bütün özelliklerini anlatan bir video hazırladım. Keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. Ayrıca kanalımıza abone olarak, like ve dislike atarak destek olursanız sevinirim. Videomuz ile ilgili görüşlerinizi de yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü sizin fikirleriniz bana yol gösterici oluyor. Şimdi dilerseniz hemen videomuza geçelim. Bugün dünyada beş yüz milyondan fazla ev kedisi yaşıyor. YouTube'a kediyle ilgili yüklenen en eski tarihli video bin sekiz yüz doksan dört yılına ait. Kediler miyavlamalarıyla insanlara istediklerini yaptırma yeteneğine sahipler. Kedi sahiplerinin yüzde yetmiş beşinden fazlası üniversite mezunudur. Kediler insanlara ve objelere sürtünerek kendine ait olanı ve o alandaki nesneleri tanımaya çalışırlar. Bir kedi ortalama on beş yıl yaşar. Kedi sahiplerinin üçte biri kedilerinin akıllı olduğunu düşünür. Kediler hayatlarının yüzde yetmişini uyuyarak geçirir. Kediler yemeklerde tatlıyı ayırt edemezler. Sağlıklı ve yetişkin bir kedinin ağzında otuz adet diş vardır. Kedi sahibi erkeklerin daha iyi birer aşık oldukları bilinir. Kediler yüksekten düştüklerinde dört ayak üstüne düşerler. Bir kedinin beyin yapısı insanınkine çok benzer. Duyguları, üretken kısımları aynıdır. Kedi burun izi insanlardaki parmak izine eşdeğerdir ve her birininki farklılık gösterir. Kedi sahibi olan kişilerin kalp krizi veya felç geçirme ihtimalleri kedi sahibi olmayanlara oranla üçte bir daha azdır. Kedilerin kollarında ter bezi yoktur. Sadece patilerinden terlerler. Yaygın kanının aksine kedilere çiğ balık vermek onlar için hiç de iyi değildir. Kedilerin mırlama sesi kırık ve çıkığın iyileşmesinde faydalı olmaktadır. Kedilerin kulaklarında kulak kepçesine yön veren yirmi kadar kas vardır ve bunlar koordineli çalışarak kulağın sesleri daha iyi algılamasını sağlar. Kayıtlara geçmiş en fazla doğum yapan kedi dört yüz yirmi yavru ile Dusty isimli kedidir. Tüm dünyada kara kedinin uğursuzluk getirdiğine inanılırken sadece İngiltere ve Avustralya'da kara kedi uğur kaynağı sayılır. Sağlıklı bir kedide önde beş, arka ayaklarda dört parmak vardır. Bıyık bir kedinin denge organı değildir. Sadece bir yere girip çıkarken ölçtüğü bir araçtır.
Kediler tırmandıkları yerden baş aşağı inemezler. Tırnakları buna uygun değildir. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kedilerde köprücük kemiği yoktur. Kedilerin hafızaları köpeklerden daha güçlüdür. Tükürük salgıları antibakteriyel özelliktedir. Kendilerini yalarken tükür, tüylerdeki mikropları da yok ederler. Kedilerin bilinenin aksine gece insanlardan daha iyi gördükleri düşünülemez. Dişi kediler izin verdiği sürece çiftleşebilirler. Kısırlaşmış kedi çiftleşmek için asla erkeğe izin vermez. Kedi gözünün gece parlamasının sebebi sadece kedigillerde ve bazı yabanigillerde olan ve retinanın arkasındaki ışığı yansıtan bir tabakadır. Kedilerin vücudu iki yüz doksan kemikten şekillenmiştir. Kedilerin kalbi dakikada yüz otuz civarında atar. İlk kedi gösterisi bundan tam iki yüz yıl önce düzenlenmiştir. Kediler yüzmekten ve sudan asla hoşlanmazlar. Bu genellemeyi sadece Van kedisi bozar. Kediler kendi yüksekliğinin yaklaşık beş katı sıçrar. Kediler tıpkı insanlar ve köpekler gibi rüya görürler. Kediler klor kokusunu severken narenciye kokusundan nefret ederler. Ortalama vücut ağırlıkları dört ila altı kilo arasındadır. Tespit edilen en ağır kedi yirmi bir nokta iki yüz doksan yedi kilogramdır. Kediler tatlı lezzetleri asla hissedemezler. Kediler dünyadaki insanların yaklaşık yüzde on ikisine kendilerini sevdirebilmişlerdir. Türkiye'de seçim sonuçlarını sabote edilen tek canlı kedidir. Kediler deniz suyunu rahatlıkla içebilirler. Dünyada en fazla evde kedi besleyen ülke A B D olarak görülmüştür. Her üç Amerikalı'dan biri mutlaka kedi beslemektedir. Tüyleri karışık üç ve daha fazla renkli kediler dişidir. Eve avladığı bir şeyleri fare, böcek, kertenkele getirdiğinde sizden daha iyi bir avcıyım der. Çiftleşme haricinde yalnız takılmayı severler. Köpeklerdeki gibi sürü psikolojisi kedilerde görülmez. Yavru bir kedi bir yaşında yetişkin sayılsa da beş aylıkken çiftleşip yedi aylıkken doğum yapabilir. En yüksekte görülen kedi Alp dağlarında dört bin dört yüz yetmiş sekiz metreye tırmanmıştır. Kediler yüz seksen beş derece görüş açısına sahiptir. Kısırlaştırılmamış bir çift kediyle bunların yavrularından yedi yılda dört yüz yirmi binin üzerinde kedi nüfusu oluşur. Tüy kedi besleyenler için sorun olsa da tüysüz tek kedi ırkı Sphynx'tir. Kediler en fazla böbrek hastalıklarına yatkındır. Dünyanın en pahalı kedi ırkı Asera'dır ve yaklaşık otuz bin dolar civarında satılmaktadır. Hamilelerde düşüğe sebep olan toksoplazma bilinenin aksine sadece kedilerden bulaşmaz.
Yaklaşık yüz elliden fazla kedi çizgi film karakteri vardır. Dünyada en çok bilinen Tom ve Jerry'deki Tom'dur. Kedilere asla yiyecek olarak süt, çiğ balık, çiğ yumurta verilmemelidir. Kediler yeryüzündeki en harika hayvanlardır. Kediler insan psikolojisini olumlu yönde düzeltmektedir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi size kısa bir böyle kedilerinize dinletebileceğiniz, kedilerinizi çıldırtacak, kafasını karıştıracak bir video devamında kedi seslerini atacağım. Lütfen bunu da kedinize izletin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.